Merhaba arkadaşlar. Bugünkü Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersimizin bu bölümünde Türk Cumhuriyetlerinin bağımsız olmasından bahsedeceğiz. 1990 sonrası Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla birlikte 1991'de bağımsız olan Türk Cumhuriyetlerinden bahsedeceğiz. Azerbaycan'dan, Türkmenistan'dan, Kazakistan'dan, Kırgızistan'dan, Tacikistan'dan bahsedeceğiz. Daha önceki derslerimde Bolşevik İhtilali'nden sonra kurulan Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin Orta Asya Türk dünyasını, Türkistan'ı işgalinden bahsetmiştim. Türkistan'ın bağımsızlığını korumak için o yıllarda mücadele eden Türkistan Milli İstiklal Ayaklanması'ndan bahsetmiştim. Arkadaşlar 1931'de tamamen Türkistan'ın, Orta Asya Türk dünyasının Sovyet Rusya işgaline girmesinden bahsetmiştim. Bu dersimde de 1990 sonrasında Türkistan'ın yeniden bağımsızlığa kavuşmasından bahsedeceğim. İlk olarak Azerbaycan'dan bahsedelim. Rusya'da 1917'de Bolşevik İhtilali meydana geldiğinde Azerbaycan Mehmet Emin Resulzade önderliğinde bağımsızlığına ulaşmıştı. Ancak Sovyet idaresi Azerbaycan'ı işgal etmişti. 1991'de Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla beraber Halk Cephesi'ni kuran Ebulfez Elçibey halkı örgütleyerek Azerbaycan'ın bağımsızlığını sağlamıştır. Yine 1917 öncesinde Osmanlı heyeti Azeri Müslümanlarına, Türklerine yardım etmek için neyi göndermişti? Kafkas İslam Ordusu'nu göndermişti. Oralara Halil Paşa komutasında, Mürsel Paşa komutasında Kafkas İslam Ordusu'nu göndermişti. Onu da daha önceki derslerinde anlattım. Dersleri çektiğim için YouTube'a da attım arkadaşlar. Dileyenler oradan da yine dinleyebilir eski dersleri. Evet. Azerbaycan'ın bağımsızlığını ilk tanıyan ülke Türkiye olmuştur. Türk Cumhuriyetlerinin bağımsızlığını ilk tanıyan ülke Türkiye olmuştur. Ebulfez Elçibey döneminden itibaren iki ülke arasındaki ilişkiler çok gelişmiştir. Özellikle Elçibey'den sonra başa gelen Haydar Aliyev, biz iki devlet bir milletiz demiştir. Bu sözleriyle Türk-Azeri ilişkilerini çok iyi noktalara taşımıştır. Yine zengin petrol kaynaklarına sahip olan Azerbaycan, petrol ve doğal gaz kaynaklarına sahiptir. Orta Asya Türk Cumhuriyetlerinden ekonomik olarak daha iyi durumdadır. Azerbaycan'da Mehmet Emin Resulzade ve Bahtiyar Vahapzade gibi önemli şair ve yazarlar da yetişmiştir arkadaşlar. Yine Bahtiyar Vahapzade diyor ki arkadaşlar, beni düşmanımın attığı top değil, düşmanımın attığı mermi değil, dostumun attığı gül yıkar diyor. Bu noktada bütün Türk dünyasının birbirine sahip çıkmasına, birbirinin bağımsızlığına destek olmasını söylüyor o yıllarda. İşte Azerbaycan'ın ünlü halk şairi Bahtiyar Vahapzade, beni düşmanımın attığı top değil, dostumun attığı gül yıkar diyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu noktada bütün Türk dünyası da birbirimize destek olmalıyız. Bütün İslam dünyası da birbirimize ne yapmalıyız? Destek olmalıyız. Yani ezilen halkları ne yapmalıyız arkadaşlar? Korumalıyız, müdafaa etmeliyiz. Bu bize atalarımızdan gelen bir mirastır. Yıllarca, asırlarca Osmanlı Devleti de Türk İslam dünyasının liderliğini, hamiliğini, koruyuculuğunu ne yapmıştır arkadaşlar? Üstlenmiştir. Evet, yani bunu da ne yapalım? Burada yeri gelmişken hatırlatalım. Yine 1991'de bağımsız olan Azerbaycan'ın dış politikada iki önemli sorunu vardı o yıllarda. Bir tanesi petrol boru hattı meselesi. Azeri petrollerinin boru hatlarıyla Avrupa'ya taşınması 1990'lı yıllarda gündeme gelmiştir. Rusya özellikle bu boru hattının kendi ülkesinden geçmesi için Azerbaycan'a baskı yapmıştır. Rusya, Bakü, Novorossiysk, Burgas hattının oluşturulmasını istemiştir. Ancak Azerbaycan Dağlık Karabağ meselesinde Azerbaycan'ın yanında yer alan Türkiye'yi kırmayarak Bakü, Tiflis, Ceyhan boru hattının oluşturulmasına karar vermiştir arkadaşlar. Yani Azeri petrolü Azerbaycan, Bakü, Gürcistan, Tiflis ve Adana, Ceyhan üzerinden dünya pazarlarına gönderilmiştir. Yine Mavi Akım, günümüzde Mavi Akım projesi hayata geçirilmiştir arkadaşlar. Azerbaycan Türkiye arasında çok yakın ilişkiler vardır. Diğer bir mesele o yıllarda Dağlık Karabağ meselesidir arkadaşlar. Karabağ Azerbaycan ile Ermenistan arasında kalan bir bölgedir. Burada nüfusun çoğunluğu Türktür ve Karabağ Türk toprağıdır. Adı bile Türktür arkadaşlar. Karabağ yani bağlık yer, bahçelik yer anlamında. Ruslar 19. yüzyılda bu bölgeye Ermenileri yerleştirmeye başlamışlardır. Yani 1800-1900'lerde. 1985'ten sonra Ermeniler Karabağ'ı kendilerine bağlamaya çalışmış. Azeriler de buna tepki göstermiştir. Bu sorun iki ülke arasında çatışmaya dönüşünce Sovyet idaresi her iki ülkenin silahlarını teslim etmesini istemiştir. Azeriler silahlarını teslim etmesine rağmen Ermeniler silahlarını teslim etmemişlerdir. Aslında bu Rusya ile Ermenistan arasında bir danışıklı dövüştür.
Ve <clears throat> Karabağ sorunu iyice gerginleşince Ermeniler 1993'te silahsız Azeri halka saldırmaya başlamışlardır. Rus ordusu da buna destek olmuştur maalesef. Bu saldırıların en acımasızıysa Ermenilerin Hocalı'da yaptığı katliamdır. Bugün hala kara bir gün olarak anılmaktadır Karabağ katliamı. İşte burada yüzlerce, binlerce Azerbaycan Türk'ü Hocalı'da çoluk çocuk, kadın, genç, ihtiyar katledilmiştir arkadaşlar. Evet, yine Türkiye Ermenilerin yaptığı bu faaliyet karşısında Ermenistan'ın batıya açılan penceresi olan Alican sınır kapısını kapatmış ve açılması için de tek şart olarak Ermenilerin Karabağ'dan çekilmesi olduğunu vurgulamıştır o yıllarda. Ancak günümüze gelindiği zaman Ermenistan 2020 yılında Azerbaycan'a karşı sınır tacizlerinde bulunmuştur arkadaşlar. Ve Türkiye de bu noktada Azerbaycan'a destek olmuştur ve Ermeni saldırılarına karşı en sert şekilde karşılık verilmesini istemiştir arkadaşlar. Ve Ermenistan Devlet Başkanı Paşinyan, Nikol Paşinyan, Azerbaycan'dan daha çok toprak almak gayesiyle, arkasında da Rusya vardır. Maalesef Vladimir Putin vardır arkadaşlar ve Azerbaycan'a saldırmıştır. Azerbaycan askeri olarak işte Rus destekli Ermenistan'la başa çıkabilecek güçte değildir. O noktada Azerbaycan Devlet Başkanı İlham Aliyev çaresizdi. Fakat Türkiye ne yaptı arkadaşlar? Azerbaycan'ın yanında yer aldı. Ve Türkiye'nin desteğinde Azerbaycan ordusu ne yaptı arkadaşlar? Çok kısa bir sürede, 54 gün gibi kısa bir sürede Dağlık Karabağ bölgesini Ermeni işgalinden ne yaptı arkadaşlar? Kurtardı. İşte orada Paşinyan'ın sözleri vardı. İşte biz çayımızı kahvemizi Bakü'de içeceğiz falan filan gibi neleri vardı arkadaşlar? Sözleri vardı. Bunun üzerine Dağlık Karabağ işgalinden kurtulduktan sonra Azerbaycan Devlet Başkanı İlham Aliyev ne dedi? Ne oldu Paşinyan dedi, değil mi? Ne oldu Paşinyan dedi. Hani böyle söylüyordun dedi. Ne oldu şimdi dedi. Bak Karabağ'da kaybettin dedi ve Ermenistan'da halk ayaklandı. Ermenistan'ın başkenti Erivan'da halk arkadaşlar ne yaptı? Ayaklandı. Paşinyan'ı devirmek için ayaklandı. Dediler ki sen Paşinyan Azerbaycan'dan daha çok toprak alacağım dedin. Harekete geçtin. Bırak toprak almayı, Karabağ'ı da kaybettin dediler. Yani 30 yıldan sonra elimizden Karabağ da gitti dediler. Sen dediler artık Ermenistan'ı yönetemezsin dediler. Saraya girmek istediler ama Paşinyan'ı ne yapamadılar? Deviremediler. Neden deviremediler arkadaşlar? Çünkü arkasında kim vardı? Putin vardı arkadaşlar. Rus Devlet Başkanı Vladimir Putin vardı. Onu Azerbaycan'a saldırtan kimdi? Putin'di. Dolayısıyla kendi adamının devrilmesine izin verir mi? Vermedi arkadaşlar. Ama çok şükür 30 yıllık esaretten sonra Azerbaycan Türk toprağı Dağlık Karabağ işgalden ne yaptı? Kurtuldu. Yine Karabağ semalarında Türk bayrağı ne yaptı arkadaşlar? Şerefle, şanla dalgalanmaya başladı. Ama İlham Aliyev de şu açıklamayı yaptı. Ermeniler de telaşa düştü. Bölgeyi boşaltmaya falan başladılar. Dedi ki biz dedi sizin geçmişte bize yaptıklarınızı yapmayız dedi. Dilerseniz bu topraklarda kalabilirsiniz. Gitmek zorunda değilsiniz dedi. Ama onlar gitmeyi tercih ettiler. Ve ne yaptılar arkadaşlar? Karabağ'ı boşalttılar. Evet. Bu da bu şekilde geldik Kazakistan'a. Sovyetler Birliği'nin değişim... Ha bu arada şunu söyleyelim. Yani bakın İlham Aliyev Türkiye'nin desteğinden çok memnun oldu. Yani adam yani Türkiye'nin yoluna adeta ne yapıyor? Ölüyor. Türkiye'yi çok seviyor. Neden? Çünkü çaresizdi adam. Yani ülkesini savunma noktasında çaresizdi. Çünkü karşısında Rus destekli, Vladimir Putin destekli Ermeni kuvvetleri vardı. Paşinyan kuvvetleri vardı. Adam yalnızdı, çaresizdi. O noktada kim destek oldu, kim elinden tuttu İlham Aliyev'in? Türkiye elinden tuttu ve dünya onun oldu yani. İlham Aliyev'in oldu. Azeri halkının oldu. Bakın bugün deprem oldu. Azerbaycan'da bir Türk kardeşimiz, yani fazla bir imkanları yok. Yani adam fakir adam yani, ama ne yapmış? Eski bir Rus arabası var. Yani çok araba eski. Evdeki yataklarını, yorganlarını falan arabanın üzerine sarmış. Ne yaptı arkadaşlar? Yani ben dedi bunu depremzede Türk kardeşlerime gönderiyorum diye adam yollara düştü. Yani işte kardeşlik bu arkadaşlar. Kardeşlik bu, dostluk bu. Neden? Çünkü biz onlara sahip çıktık. Karabağ'da 2020'de biz arkalarında durduk arkadaşlar. Yani bizim halkımız, bizim milletimiz yapılan iyiliği ne yapmaz arkadaşlar? Unutmaz. Evet, yani unutmaz. İnsan anlatırken ne oluyor arkadaşlar? Duygulanıyor. Allah tüm Azeri kardeşlerimizden de ne yapsın? Allah razı olsun. Yine bu Gerek Hocalı'da şehit düşen, gerek 2020 Azerbaycan-Ermenistan Savaşı'nda şehit düşen tüm Azeri kardeşlerimize de, Türk kardeşlerimize de Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Onlar yüce bir dava için ne yaptılar? Can verdiler. Türk dünyası, İslam dünyası onları hiçbir zaman ne yapmayacak arkadaşlar? Unutmayacak. Cenab-ı Hak ne yapıyor? Kur'an'da vaat ediyor. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Onlar diridirler. Fakat siz ne yapamazsınız diyor? Anlayamazsınız diyor. Değil mi? Evet. Yine bunları da ne yapalım arkadaşlar? Söyleyelim. Evet, geldik Kazakistan'a. Sovyetler Birliği'nin değişim politikası birlikte Kazak lider Nur Sultan Nazarbayev liderliğinde Kazakistan 1991'de bağımsızlığını ilan etmiştir. Kazakistan yeraltı kaynakları bakımından zengin bir ülkedir. Dünyadaki kromun %25'e yakını, altının %20'ye yakını, uranyumun %17'ye yakını Kazakistan'dadır. Bağımsız olduktan sonra Kazak okulları yeniden açılarak eğitim seferberliği yapılmıştır. Çok sayıda öğrenci Türkiye'de öğrenim görmeye başlarken yine 93'te Türkistan'da iki ülkenin ortak çabası ile Ahmet Yesevi Uluslararası Türk-Kazak Üniversitesi kurulmuştur. Kazakistan Bağımsız Devletler Topluluğu, BDT, Avrasya Ekonomik Topluluğu, Şangay İşbirliği Örgütü ve Avrupa Güvenlik İşbirliği Teşkilatı gibi uluslararası topluluklara da katılmıştır arkadaşlar. Evet, yine Kazakistan 1991'de Semay nükleer deneme alanını kapatarak dünya tarihine ilk defa gönüllü olarak kendi nükleer silah deposundan vazgeçen ülke olarak geçmiştir. Diğer bir Türk ülkesi Kırgızistan'dır. Sovyetler Birliği'nde değişim hareketiyle beraber Askar Akayev önderliğinde bağımsız olan Kırgızistan'ı ilk tanıyan ülke yine Türkiye olmuştur. Evet, Türkiye'nin Kırgızistan ile ilişkileri iyi seviyededir. Yine Bişkek'te Kırgızistan-Türkiye Manas Üniversitesi kurulmuştur. Dünyaca ünlü tanınmış edebiyatçı Cengiz Aytmatov arkadaşlar Kırgızistan vatandaşıdır. Onun eserleri ülkemizde de büyük ilgi görmektedir. Aslında Cengiz Aytmatov Kazak Türküdür. Ailesi o yıllarda Kazakistan'dan Ruslar tarafından Kırgızistan'a sürgün edilmiştir. Kırgızistan'da doğmuş büyümüştür arkadaşlar ama netice hepsi bunların Türk devletleridir. Kazak, Kırgız, Azer, Türkmen bunlar bir soylum. Hepsi bir boylum şeklinde ne var arkadaşlar? Şarkı var. İşte Kazak, Kırgız, Türkmen, Azer bir boylum. Türkmen bir soylum. Bunların hepsi nedir arkadaşlar? Türk devletleridir. Yine Kazakistan'ın Kırgızistan'ın ünlü Manas Destanı arkadaşlar dünyanın en uzun destanıdır. Kırgız Manas Destanı. Özbekistan, Sovyetler Birliği'ndeki değişim sürecinden sonra Özbek lider İslam Kerimov 1991'de Özbekistan'ın bağımsızlığını ilan etmiştir. Her geçen gün Türkiye ile olan ilişkiler ne yapmaktadır arkadaşlar? Artmaktadır. Diğer bir devlet Türkmenistan'dır arkadaşlar. Aynı zamanda Türkmenistan Oğuz Türkleri tarafından kurulan bir devlettir. Tarihte Büyük Selçuklu Devleti, Osmanlı Devleti, Türkiye Cumhuriyeti, Türkmenistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Akkoyunlular, Karakoyunlular gibi devletler arkadaşlar hep Oğuz Türkleri tarafından kurulmuştur. Bunlar da Türklerin bir boyudur arkadaşlar. Türkmenistan Komünist Partisi lideri olan Şapar Murat Niyazov Türkler arasında kabileciliği kaldırıyor. Sovyetler Birliği'nin değişim hareketlerinden sonra 1991'de Türkmenistan'ın bağımsızlığını ilan ediyor. Özellikle petrol ve doğalgaz bakımından zengin olan Türkmenistan bolca miktarda pamuk üretmektedir. Ancak pamuğu işleyen fabrikaları Sovyetler Birliği nereye kurmuştur? Kazakistan'a kurmuştur. Bu Türk ülkelerinin birinde petrol çıkar, birinde demir çıkar. Fabrika başka bir ülkededir arkadaşlar. Yani böyle de bir sistem kurmuş. Onların kendi aralarında birlik beraberlik olamamaları için. Yine Türkmenistan'ın bağımsızlığını ilk tanıyan devlet yine Türkiye'dir. Kuruluşundan itibaren Türkiye ile ekonomik kültürel işbirliği yaşanmaktadır. Aşkabat'ta bulunan Türkmenistan Türk Üniversitesi iki ülke arasında ortak olarak kurulmuştur. Geldik Bağımsız Devletler Topluluğu'na. Her ne kadar Sovyetler Birliği 1990'da dağılsa da arkadaşlar 1991'de Bağımsız Devletler çatısı altında bu Türk Cumhuriyetlerini yine bir araya getirmiştir ve emperyalist emellerine devam etmektedir. Çünkü dediğim gibi pamuk bir ülkede çıkıyor, fabrika diğer ülkede, demir bir ülkede çıkıyor, çelik başka bir yerde çıkıyor, işte fabrikayı başka bir ülkeye kuruyor. Bunlar kendi aralarında anlaşamıyorlar. Sovyet Rusya diyor ki ben Bağımsız Devletler Topluluğu adı altında diyor bir birliktelik kurayım diyor Rusya. Sovyetler dağıldıktan sonra, özür dilerim. Ve kendi aranızda diyor yine ben üretimi entegre, organize edeyim diyor. Bu şekilde yine maalesef emperyalist emellerine devam ettiriyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde Türk dünyasının bağımsızlığını da anlatmış olduk arkadaşlar. Hızlı hızlı ne yaptık? Anlattık. Bu konuda söylememiz gereken bir şeyler sanırım kalmadı arkadaşlar. Evet, burada dersimizin bu kısmına son veriyoruz. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.